Yüzüne bakmaya korkuyorum.
Bu neydi şimdi diye konuşmayalım. Cevabını veremeyeceğim şeyler sormayalım. Bırakalım öyle kalsın.
Ben sadece burada olmak istiyorum.
Şu an çok huzurluyum. Bu anda kalsak olmaz mı?
Hayatımda ilk defa kendimi mutlu hissediyorum.
Bu an bitecek. Her şey eskiye dönecek.
O zaman başka bir yerde başka birileri olduğumuzu hayal edelim.
Ben şu an neyim o zaman?
Turtasın.
Sen de diktatörsün.
Hatırlıyorsun.
Ezbere biliyorum. Bizim de sonumuz bir inşaat çukurunda mı bitecek Ali?
Ben seninle cehenneme bile gelirim.
Seni rüyalarımda gülerken görüyorum. Gerçekte öyle değilsin.
Ben asıl şu an gülüyorum.
Bu da gerçek değil ki. Rüyadayız. Gerçeğe dönmeyelim. Sonra.
Sonra?
Olmamış gibi yaparız.
Ya bir yolunu bulursak?
Neyin?
Beraber olmanın.
Nasıl olacak?
Herkesten gizleriz.
Çok zor. Eninde sonunda biri öğrenir.
Neden hemen önünü kapatıyoruz? Başkalarına belli etmeden yaşarız. Bak ben evde kalmam mesela. Anneme taşınırım. Dışarıda buluşma yerlerimiz, saatlerimiz olur. Yani kimse bir şey anlamaz.
Olur mu ki?
İstersek yaparız.
Telefonlarımıza başka biri olarak kaydederiz. Hatta hayatımızda biri varmış gibi yalan söyleriz.
Arkadaş gibi görünürüz. Çok iyi arkadaş gibi. Yani kimse anlamaz. Bence olur var.
Var mı?
Ya bir yolu olmalı. Kimsenin canını yakmadan bir yolu olmalı.
Dönelim mi artık?